Sevgili Diren Sanat takipçileri, Sadri Alışık Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Ayça Varlıer ile birlikteyiz. Siz de daha önce bu ödülü aldınız müzikal ya da komedi dalında ve bir de başarılı bir müzikal oyuncusuydunuz.
Evet, evet, evet.
Biraz böyle ödül gecesiyle ilgili yorumlarınızı alabilir miyiz?
Ödül gecesi çok duygulu başladı ve çok renkli gitti.
Evet.
25. Yıl dönümü, çeyrek asırdır Alışık ailesi sanata ilham vermeye, yeni genç nesil sanatçılar geliştirmeye, eğitmeye devam ediyor ve muhteşem projelere imza atıyorlar. Bu yüzden hem Kerem Alışık'ı hem Junior Sadri Alışık'ı buradan tebriklerimi sunuyorum.
<laughs>
Teşekkürlerimi iletiyorum. Çok güzel projelere imza attıkları için ve genç nesile çok iyi bir şekilde yetiştirdikleri için ne güzel ki devam ediyor ve gittikçe çoğalıyoruz.
Bu arada duygusal demişken ben de bir duygumu paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
22 yıldır Sadri Alışık ödüllerinde jüri üyeliği yapmış bizim Diren Sanat'ın yazarlarından 4 tanesi maalesef. Tahami Çağdaş, Yaşar Yüksavaş, Cem Duygulu, işte Rengin Uz jüri başkanı olarak birçoğunu bugün göremedik ve bu bize başka bir burukluk yaşattı.
Evet. Evet. Evet.
Siz de daha önce Leyla'nın evindeki müzikal performansınızı almıştınız.
Ben Leyla'nın
Leyla'nın evi. <laughs>
Leyla'nın evinde ve Fosforlu'nun şarkılarıyla en iyi müzikal dalında ödül aldım.
Fosforlu şarkılarıyla.
İki ödülüm var Sadri Alışık'tan. O yüzden burası da benim bir ailem gibi. Kendimi çok rahat hissettiğim.
Şimdi Türkiye'de müzikal oyun az mı bulunur, sahnelemek mi zor? Genelde hep az çıkıyor müzikal alanda oyunlar. Siz Amerika'da da gittiniz, gördünüz, orada da müzikaller tecrübe ettiniz orada. Biraz böyle o değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet. Ya benim zaten 13 yıllık bir geçmişim var orada. Eğitimimi orada tamamladım. Konservatuar olsun, oyunculuk üzerine master olsun. Ve son bu geçtiğimiz 3 yılda da önce eğitime verdim kendimi, sonra da hayallerime kavuştum açıkçası. Bir Off-Broadway müzikalinde başrol oynadım. 6 ay devam etti. Onun yanı sıra filmlerde oynadım, dizilerde oynadım, reklam çekimlerinde oynadım ve hakikaten uluslararası projelerde yer alabilmek için Amerika'nın kurallarını öğrendim. Orada da bir menajerim var. Bir bağımı koparmış değilim. Tam tersine daha da güçlendi. Şu anda ben çoğunlukla burada olacağım, gidip geleceğim. Ama müzikallere gelirsek ben farklı düşünüyorum bu konuda. Çünkü son yıllarda, son senelerde müzikal tiyatro projelerinin, müzikal şovlarının parladığına şahit oldum. Çok daha büyük bütçeli, çok daha özgün, Farklı farklı kurumların imza attığı projelere tanık olduk hep birlikte. O yüzden ben de bir müzikal tiyatro sanatçısı olarak açıkçası ben bu umut olarak görüyorum. İleriye dönük. Kesinlikle az değil, gittikçe her sene daha da fazlalaştığını görüyoruz.
Bu yetenekli insanlar var. Bir de büyük salonlar, büyük prodüksiyonları da beraberinde getirdi diyebilir miyiz?
Kesinlikle daha fazla risk alınıyor ve başarılı olduğunu görünce, seyircinin bu projeleri sahiplendiğini görünce de tabii ki yatırımcılar da, sponsorlar da, kurumlar da, devlet olsun, şehir tiyatroları olsun ki her zaman onlar baş tacımız, çok büyük projelere her zaman imza attılar ama burada çok güzel bir rekabet oluşuyor.
Sahiplendiğini görünce.
Ve oyuncuların da, müzikal oyuncularının da çeşitli platformlarda gerek küçük, gerek alternatif, gerek daha büyük salonlarda performanslarını sergileyeceği alanlar oluşturulduğu için açıkçası ben kendi adıma çok şanslıyım. Çünkü 2024 senesi ve bu sene itibariyle çok daha fazla farklı farklı projelerimle bence tanık olacağız.
Peki son sorum olacak. Önümüzdeki sezon hangi projeleriniz var? Planladığınız?
Projeler geliyor şu anda. Farklı dizi projeleri geliyor. Bir müzikal projesi olabilir. Konserlerim devam edecek. Şu anda hem değerlendiriyorum hem de üretim, yani değerlendirip belki benim de bir katkım olabilir. Belki bir müzikal projesini birlikte yapabileceğim bir arkadaşlarım, bir grubum var. Onları şu anda değerlendiriyoruz. Bir takım çalışması yapıyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda hep birlikte görürüz.
Biz de heyecanla gelip izlemeyi ümit ediyoruz. O zaman da oyunların röportajını yapmak dileğiyle çok sağ olun.
Kesinlikle çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.